Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimize bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımıza başlayacağız ve bugünkü canlı yayında siz değerli takipçilerimizden gelecek sorularla beraber programımızı tamamlıyor olacağız. Yayın öncesi ilk sorumuzla başlıyoruz. O da şu şekilde. Ailem iki bin yılında Green Card'ı kazanmıştı ve dolayısıyla ben de Green Card sahibi olmuş oldum. iki bin on, iki bin on iki yılına kadar düzenli bir gir çık yaptılar. Fakat daha sonradan gir çık yapamamalarından dolayı Green Card'ları geçersiz hale geldi. Bu durum gerçekleştiği sırada ben on sekiz yaşın altında olduğum ve tek başıma Amerika'ya gidemeyeceğimden dolayı ayrıca Green Card'ımın geçersiz hale gelme sebebi ben veya benden kaynaklı olmadığı için kartımı tekrar aktif hale getirmek için herhangi bir yasal yol mevcut mudur diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii şu, takipçimizin burada kastettiği durum Green Card'a geçmiş durumda önceden. E, fakat Amerika'da yaşamadığı için e, bu Green Card hakkını kaybetmiş durumda. Tekrar geri alabilir miyim diye soruyor. Aa, benim anladığım kadarıyla neredeyse bir beş yıldan fazla, altı yıldan fazla Amerika'ya gelmeme durumu var. Aa, burada teknik kural olarak eğer Green Card sahibiyseniz ve Amerika'da yaşamıyorsanız, Amerika dışına çıktığınızda bir yıldan fazla Amerika dışında kaldığınız an o, o seyahatinizde ya da çıkışınızda teknik olarak Green Card'ınızı kaybetmiş sayılıyorsunuz. Dolayısıyla artık sizin o Green Card hakkınız kalmıyor ortada. Fakat Green Card'ı aktif etmek için tekrar ya Amerikan konsolosluğuna başvuru yapacaksınız. Onlardan Returning Resident vizesi için onay almaya çalışacaksınız. Çok kolay bir verilecek bir vize türü değil. Acil ve gerçekten işte sizin kontrolünüz dışında olmayan sebeplerden dolayı gelemediğinizi göstermeniz gerekecek. Ya da kartınız hala geçerli ise gelip kapıda giriş yapmaya çalışabilirsiniz. Görevlilere durumu anlatmaya. Onlar bunu kabul edip etmemelerine kalacak. Ama tabii bunun için elinizde süresi geçmemiş bir kartın olması lazım. Dolayısıyla bu durumdaki takipçimize tavsiyelerimiz bu yönde olacaktır deyip e, sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçeceğiz ve her zaman olduğu gibi genel duyurumuzla ilerleyeceğiz. O da biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara ve bizim ver-, onlara verdiğimiz cevaplara, cevaplar ile siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukat ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ederiz. Tabii ki biz bu canlı yayınlarımızda her zaman olduğu gibi siz değerli takipçilerimizi aydınlatmaya, aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçiyoruz ve ilk sorumuzla başlayacağız. O da şu şekilde.
Amerika başkanlık seçiminde ve de Joe Biden başkan olmasında Work and Travel'da bir sorun olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Biliyorsunuz başkanlık seçimlerin süresi geçti şu an, yani seçimler yapıldı. Ve şu an itibariyle başkan tabii Joe Biden olarak ilan edilmiş durumda. Ama resmi açıklamaları bekleyeceğiz. Resmi açıklamalarda Aralık sekiz gibi netleşecek. Seçim sonuçlarının tam bütün oyları sayılmasından sonra ve dolayısıyla tabii yeni yönetim Ocak yirmiden sonra devralıyor olacak. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz Başkan Trump'ın döneminde, yani bu yıl kendisinin getirdiği ve J bir Work and Travel başvurusu yapacakları da kapsayan bu vizeleri Amerikan konsolosluğundan almalarına engel olan bu yıl sonuna kadar süren biliyorsunuz bir askıya alma kararı var ve dolayısıyla bu karar yıl sonunda bitiyor. Dolayısıyla yeni yönetim geldiğinde Joe Biden yönetimi bu tür bir yasağı devam ettireceğini çok düşünmüyoruz. Ama tabii bu yıl sonuna doğru Başkan Trump gitmeden o kararı gene uzatırsa o zaman da gelecek yeni başkanın bunu ancak iptal etmesi gerekiyor. İptal ettiği sürece bir problem oluşmaz ama dediğimiz gibi hep beraber bekleyeceğiz. Eğer yeni başkan bu konuda bir adım atmazsa ve dolayısıyla Work and Travel'cıların gelebilmesi bu seçim sonrasında görünen atmosferde yeni başkan döneminde sorun teşkil etmeyecek diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Vize görüşmeleri ne zaman başlayacak, konsolosluk ne zaman açılacak diye takipçimiz soruyor. Aa, bu konuda bazı açıklamalar yapıldığını şu an görüyoruz. Konsolosluğun e, yavaş yavaş tekrar açılmaya başlayacağını görüyoruz. Tabii hep beraber bekleyeceğiz. Biliyorsunuz iki üç hafta önce konsolosluk terör saldırıları amacıyla komple kapanmıştı. Ama şimdi yavaş yavaş açılmaya ilerleyeceğini görüyoruz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. A B D'de bir dil okulu ile anlaştım. iki aydır A B D'deyim. altı aylık anlaşma yapmıştım. İptal edip dört aylık paramı geri alabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Bu noktada tavsiyem tabii öncelikle bu okulla yaptığınız sözleşmeyi görmeniz ve bu sözleşmeye göre iptal edip edememe durumunun ne kadar mümkün olup olmadığı ve ne kadar iade yapılacaklarını görmeniz ve onun yanında da okul görevlileriyle konuşmanızı tavsiye ederiz. Ve bu noktada belki bir destekte bulunabilirler. Yani dolayısıyla iade almak için aranızdaki anlaşmanın detayları ya da onların bu konuda nasıl size yaklaş-, yaklaşacakları anlaşmaya rağmen önemli olacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'ya öğrenci olarak gideceğim, freelance olarak para kazanmak yasal sorun çıkarır mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi siz Amerika'ya öğrenci olarak geliyorsanız burada eğitiminizi yapmanız lazım. Dolayısıyla freelance tarzı on the side işleri yapmanız var olan yasal durumunuzu ihlal demektir. Dolayısıyla bu tip işleri çalışma izniniz olmadan yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Work and Travel programı anlaşmasında en çok nelere dikkat etmeliyiz ki daha sonra problem çıkmasın diye takipçimiz bize soruyor.
Bence dikkat edeceğiniz en önemli nokta bir e, ödeme ya da şartlar ve bu ödemeleri nasıl yapacağınız, ne durumda e, bir terslik olursa iade alıp alamayacağınız gibi şartlara dikkat etmenizde fayda var. Çünkü bu seneki mağduriyetlerden çoğu bu yaşanan pandemi dönemi ve iptallerden dolayı öğrencilerin paralarını almakta zorlanmalarıydı. Dolayısıyla sözleşmenizde bu noktada bir netlik olmasında fayda var diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben Green Card'ı kazanırsam ailem bana sponsor olacak. Ailemin A B D vatandaşı veya Green Card sahibi mi olması lazım? Bana sponsor olabilmesi için böyle bir zorunluluk var mı diye takipçimiz bize soruyor. Hayır, sonuçta eğer siz Green Card'ı kazanırsanız ailenizin yeşil kart ya da vatandaşlık belgesi olması gerekmiyor. Eğer siz Türkiye'deyseniz, Amerikan konsolosluğunda görüşmeye gidecekseniz o zaman onların vatandaşları yeşil kart sahibi olması gerekmiyor. Sana, size finansal sponsor olabilirler. Ama Amerika'da göçmenlik dairesi üzerinden statü değişikliğiyle Green Card'a ilerliyor olacaksanız o zaman evet şeyiniz, size sponsor olacak kişinin Amerikan vatandaşı ya da yeşil kart sahibi olması gerekecek. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Work and Travel zamanından kalan S S N ile F bir vizesine sahipken çalışılan iş yerlerinde ileride ne gibi sıkıntılar doğabilir? Örneğin oldu da Green Card kazandık, bir sıkıntı olur mu acaba diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer siz Green Card'ı kazandıktan sonra onun üzerinden Green Card'a yürüyecekseniz yasal durumunuzu ihlal etmemiş olmanız lazım. Eğer siz çalışma izniniz olmadan öğrenci statüsündeyken eski sosyal güvenlik numaranızı, yani önceden izniniz olan ama şu an olmayan e, sosyal güvenlik numaranızı kullanacaksanız o zaman var olan yasal durumunuzu ihlal etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada sıkıntılar doğabilir ve yeşil karta gitmeniz de engel teşkil edecektir. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Overstay'den dolayı kapıda vizenin iptali durumu vize almayı daha mı zorlaştırıyor, daha da mı zorlaştırıyor? Hiç cancel kaşesi olmayınca daha mı avantajlı olur diye takipçimiz bize soruyor. Tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer siz overstay yaptıysanız gelip içeri girmeye kalkmanız aslında var olan vizenizin görevliler tarafından iptal edilip sizi geri gönderilmesi, gönderilmesi yol açacak. Ve bu genelde evet sizin daha sonra vize başvurunuzda bir pürüz olarak görülecek. Dolayısıyla siz bir overstay yaptıysanız, bir ihlaliniz varsa tavsiyem Amerikan konsolosluğundan önce vize başvurusu yapıp onlardan vize alıp tekrar gelip girmeyi denemenizi tavsiye ediyoruz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. İç mimarım, Amerika'da ofis açsam yatırımcı vizesi alabilir miyim? Tahmini bir mimarlık ofisi açmak için yirmi yirmi beş bin dolar yatırım gerekir diyor takipçimiz.
Şimdi şunu söyleyebilirim. Yatırımcı vizelerinde bu tarz servis işlerinde yapılan işi kanıtlamakta zorlanacağınızı düşünüyorum. Dolayısıyla bir yatırım miktarı düşük ama doğru bir ofis açmak için belki o kadar yeterli ama düşük bir rakam. İki, sizin böyle bir ofisi açtığınızda o ofisin işlemesi, iş yapıyor olması gerekecek. Dolayısıyla biraz zorlanacağınızı düşünüyorum. Bu noktada daha e, belki ek yatırım yapmanız ya da farklı bir iş dalıyla ön adım atmanızı tavsiye edebilirim. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card kazanma şansımızı arttırmamız mümkün mü? Mümkünse ne yapabiliriz diye takipçimiz bize soruyor. Şöyle söyleyebilirim. Burada sadece belki evli olan kişiler eşleriyle birlikte ayrı ayrı başvuru yaparsalar onların şansı belki iki kart artmış olabilir. Onun dışında başka şans artırma durumu yok. Yani bir kez başvurabiliyorsunuz her yıl. İkinci kez başvurma durumunuz söz konusu olmuyor deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. yirmi üç yıldır turist vizem var. Covid on dokuz yüzünden Türkiye'ye geç döndüm. Gelecek yıl yeni vizeye başvuracağım. Bu bana sizce engel olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Eğer siz Amerika'daki kalışınızda herhangi bir ihlal yapmadıysanız, sadece burada uzun kaldıysanız Covid sebebi geçerli bir sebep olarak kabul göreceğini düşünüyorum. Önemli olan bu noktada Amerikan konsolosluğu görevlisi sorduğunda Covid durumunu anlayabilmesi. Çünkü normalde bu tip uzun kalmalardan sonra vize almaya çalışmak çok olumlu durum, duruma yol açmayabilir. Ama Covid'den dolayı istisna olabilir deyip takipçimize bu şekilde sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben Green Card başvurusu yaptım. Doğum yerim Fatih olarak gözüküyor. Fakat İstanbul yaptım. Büyük bir sorun olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Hayır, burada herhangi bir sorun görünmüyor. Zaten siz başvurunuzu yapmış durumdasınız ve işleme girmiş durumda. Sonuçta doğum yeriniz ister Fatih, İstanbul ya da İstanbul aynı bilgi sonuçta. Dolayısıyla bu noktada bir sorun teşkil etmeyeceğini söyleyebilirim. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Wat ajantaları ile anlaşma yaptığımızda bizim hazırlattığımız, bizim lehimize olan bir anlaşma imzalatma hakkımız var mı? Geçtiğimiz zamanda ajantalardan sıkıntı çeken çok fazla insan oldu diyor takipçimiz. Evet, bu konuda çok haklı olduğunu düşünüyorum bu takipçimizin. Bence Wat öğrencileri bu noktada bir araya gelebilirler. Bir araya gelip şartı belki koşmanız daha mantıklı olabilir. Çünkü bu noktada sizin lehinize olacak şartları koymak istediğinizde acanta kabul etmeyebilir siz bireysel kişiyseniz. Tavsiyem bir araya gelin, beş kişi ya da on kişi bir acantaya gidin ve deyin ki biz bizim şartlarımıza uygun yapmak istiyoruz. Eğer kabul ederseniz size on kişi olarak geliyor olacağız demeniz bence onlara cazip gelecek. Bu tip iptal durumlarında sizinden kaynaklanan ya da kaynaklanmayan durumlarda oluşan gidememe durumlarında paranızın iadesi noktasında çok net bir şekilde sözleşmeye, lehinize koydurtabilirseniz tavsiye ederim. Ama dediğim gibi bir kişi olmayabilir ama birden fazla kişi bir yere gelirseniz bu çok mantıklı olabilir.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. iki bin on dokuz yazında Amerika'da Work and Travel yaptım. Vergi iadesinde hesabıma Covid yardımı da yatmış. Bu vize almada sorun yaratır mı diye takipçimiz bize soruyor. soruyor. Şimdi burada e, şu an itibariyle bir sorun görünmüyor. Siz e, yeni bir vize başvurunuzda bir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. Bu noktada evet, ciddi anlamda e, Amerika'daki vergi dairesinin hata yaptığını görüyoruz. E, ama tabii de siz bir tabii sizin de vergi iadesi yaparken yapmamanız gereken vergi iadesini büyük ihtimal yapmış durumdasınız ama e, sonuçta önemli olan e, bir sorun yaşayıp yaşamama durumunuz noktası, çok sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Türkiye'de üniversite hazırlık öğrencisiyim. Work and Travel ile Amerika'ya gidip sınavsız bir üniversiteye başvuru yapabilir miyim? Yaparsam başvurunun kabul olma olasılığı nedir diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle anlatayım burada durumu. Tabii siz Amerika'ya geldiniz, buradasınız. Önemli olan e, üniversitelere başvuru yaptığınızda üniversitenin sizi kabul edip etmeyeceği. Sınavsız girebilmek gibi bir durumun söz konusu olacağını düşünmüyorum ama tabii siz başvuracağınız okuldan okula, o okulun şartlarına göre bunu belirlemenizde fayda var. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card başvurusunda kazanma adına on sekiz yaşı altı çocukların daha mı çok şansı oluyor diye takipçimiz bize soruyor. Aa, öyle bir durum söz konusu değil. Biliyorsunuz Green Card başvurusunda zaten çekiliş yapılıyor bilgisayar üzerinden. Dolayısıyla herhangi bir kritere, koşula, detaylara bakılmadan size çıkıp çıkmayacağını görüyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada ekstra farklı bir durum söz konusu değil. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Türkiye'den yeğenimi au pair olarak getirebilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer Amerika'daki au pair firmalarıyla görüşürseniz ve au pair firmaları sizin yeğeninizi uygun görüyorsalar tabii ki au pair olarak alabilirler ama sizde çalışmak için alabilirler ve bu tartışmalı, başka bir yer için olabilir. Dolayısıyla bu noktada au pair firmaları üzerinden gitmenizde fayda var. Ama dediğim gibi siz au pair olarak siz de çalışmasını planlıyorsanız bu noktayı biraz detaylı değerlendirmemiz gerekebilir. Bunun için bir avukata ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ederiz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. E iki B vizesi hakkında herhangi bir gelişme var mı diye takipçimiz bize soruyor. Biliyorsunuz Başkan Trump'ın bu sene getirdiği askıya alma kararından H iki B vizeleri de etkilenmişti ülke dışında olan kişiler için ve şu an yıl sonuna kadar bu yasak devam ediyor. Tabi biliyorsunuz şu an yönetim değişecek gibi büyük bir ihtimalle yeni yönetimde bu askıya alma kararı devam etmeyecek. Eğer devam ettirilirse büyük ihtimal yeni yönetimin bunu durduracağını ya da iptal edeceğini düşünüyoruz.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Öğrenci vizesiyle gittikten ne kadar süre sonra çalışma vizesi alabilirim diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, siz Amerika'ya geldiğiniz öğrenci vizesiyle çalışma izni alabilmeniz için <clears throat> o imkanın oluşması lazım. Dolayısıyla ya okulunuzda okurken kampüs içi çalışma imkanınız olabilir ya da gideceğiniz üniversite ya da yüksek eğitimden ya da alacağınız college eğitiminden sonra çalışma izni imkanları ya da okul süresince C B T denilen çalışma imkanlarını da ne zaman hangi bölüm uygun olacaksa okulunuz ona göre kabul alıyor olacaksınız. Dolayısıyla öğrenci olarak geldiniz, şu kadar sonra hak kazanacaksınız demek zor. Sadece koşullara uygun olmanız gerekecek. Evet, bugünkü canlı yayınımızda biz bir soru daha alacağız sizler takipçilerimizden gelen ve bugünkü programımızı tamamlıyor olacağız. O soru da şu şekilde: D S iki yüz altmış formunu doldurduktan sonra case number'ımız sonlarda olsa bile erken çağrılma şansımız var mı diye takipçimiz bize soruyor. Hayır, case number'ınıza göre sizin vize kotalarınız belli oluyor. Önemli olan açılan vize kotasında sizin case number'ınızın da içinde yer alıyor olması. Bu olduğu sürece bir problem olmadan siz e, Green Card'ın şey görüşmenize gitme ve çağrılma imkanınız olacak. Yoksa erken çağrılma durumu olmayacak ta ki vize kotanız açılana kadar. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada tamamlamış olduk. Umarım sizler takipçilerimiz için faydalı ve verimli olmuştur. Cevabını alamadığınız sorularınız için bize sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Tabii ki biz bu yaptığımız canlı yayınlarla sizleri aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Hepinize iyi hafta sonları. Tekrar görüşmek dileğiyle.